Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Payback 2 oynayacağız. GTA 5 benzeri bir oyun. Çok uzatmadan videoya geçelim. Evet, yanımda Akif var arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün Payback oynayacağız. Payback'i bilmeyeniniz yoktur. Yani bilmeyeniniz de vardır tabii ki de. Yani bilmeyenler için Play Store'a Payback yazın. Payback 2 yazın. Direkt çıkar, indirebilirsiniz. Birlikte oynayabiliriz Discord'dan falan buluşup. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz bakın hiç abone olmamışsınız. Geçen Minecraft videosuna mesela hiç abone olmamışsınız. Şu abonemiz 200 olsun, çekiliş yapacağım diyorum gerçekten. Daha önceki çekilişte kazanmıştı Mahmut diye bir arkadaşımız. Adı Mahmut, Mahmut diye biri kazanmıştı değil mi lan? Değil mi Akif?
Mahmut.
<clears throat> Mahmut soyadını hatırlamıyoruz. Mahmut oyunda mı öyle bir şeydi adı?
Ha Mahmut. Yok o değildir.
Mahmut oyundaydı lan.
Yok yok, o da değil.
Mahmut oyunda kazanmıştı evet. <clears throat> Yok, Mahmut oyunda değil hatta. Neyse işte biri kazanmıştı. Adını sonra vereceğim o arkadaşın. Çok uzatmadan videoya geçelim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. 200 abone olursak eğer hem facecam'li video gelecek. 2 hem Akif'in yüzü hem benim yüzüm facecam'li video gelecek.
Evet.
Hem de çekiliş yapacağım.
Evet.
Çok büyük bir şey yani. 200 abone olalım kesinlikle. Bu videoyu izleyenler için söylüyorum. O zaman çok uzatmadan geçelim. Multiplayer'e gir Akif. Public.
Aa bak story diyor.
Dur. Bak şuna girelim kanka.
Bu ne? Hangisi? Bekle buradan seç.
Rage Maze dur. Public. Bir daha public'e gir. Aa, aha çıktı. Şu.
Heh.
Baştaki gir.
Gir.
Şu Los Angeles City, Los Fran... Ne konuşamadım.
Giriyorum.
Los Franches City mi öyle bir şey. Oo, çok ses varmış beyler.
Girdim.
Şuradan kısalım şunun sesini de.
Hop girdim ben. Arda sen bir öldürsene kendini.
<clears throat> Bekle. Ben oradan.
Bir öldürsene sen kendini. Var mıyım ben orada, yok muyum bir bakalım.
Varsın, gördüm ben. Direkt şöyle kısayım daha iyi. Evet arkadaşlar, sesim geliyordu zaten. Hadi beyler başlayalım. Akif bekle, kendimi öldürüyorum bak. Görebilirsen.
Öldür bakayım. Öyle öldüremezsin Arda. Öyle kendini yakmıyorsun, yeri yakıyorsun.
Dur bekle. Lan.
Bir çık bakayım ya.
Ben kendimi nasıl öldürebilirim? Aha buldum.
Roket Arda, roket.
Bekle bak. Roket yok.
Niye var?
Bende yok.
Aa, bende de yok.
Bak şimdi arabayı patlatacağım. Ah şimdi bin. Lan binemedim. Aha patladım. Öldüm mü?
Yok.
Bekle, daha ölmedim.
Heh evet varsın.
Evet ölmüşüm.
Arda var arkadaşlar.
Haydi biz seninle düşmanız lan.
Ana Allah. Lamborghini de buldum bakalım. Oy driftlere bak.
Şu adamı bir keseyim mi? Patladı bu, patladı.
Ben Arda vallahi drift atarak geliyorum. Seni vuruyorum.
Aga bu arabayı mı buldum ben de ya? Hadi gidelim bir tane araba alalım.
Külüstür mü?
Evet. Şuradan bir araba bulalım da. Neyse şunu alayım artık.
Oy.
Tofaş'a benziyor lan ya da Toros mu? Bu araba öyle bir şeye benziyor ama. Atla.
Seni bir gel bizim bir noktaya gidelim ya. O noktada buluşalım.
Bekle geliyorum.
Arda.
Bekleyin. Geliyorum. <laughs>
<laughs> Ne oldu oğlum?
Boş verin beyler.
Bir şeye güldük. <laughs>
Hadi beyler şimdi Akif'in oyundan attık kısacık, ona güldük. Neyse.
Attı.
Ha, geldin mi?
<laughs> Geldim geldim.
Heh, gelmişsin.
<laughs>
Hadi şimdi beyler. Yürüyoruz. Yürü yürü yürü.
Arda be.
Ben ortamı biliyorum. <gasps>
Oraya gelemem.
Ben araba buldum Akif.
Oy. Ne kadar Lamborghini.
Kırmızı Amerikan kasa buldum. Biliyor musun?
İyi buldum da yanıyorum. Araba patlayacak.
Nasıl? Patladı mı?
Yok patlamadı. Tamam.
Lan oğlum ben mekanı biliyorum, bak şurası.
Ya dur.
Mekanı biliyorum. Ben neyim? Bak ben şuyum.
İnşallah gelirim.
Ben şu en şuyum ben. Şu kırmızı nokta gördüysen o benim işte. Lan araba patlayacakmış.
Tamam ben geliyorum ben oraya.
Hii, araba patladı lan.
İnşallah.
Lan maç over.
Maça vur dedi. Sen kazandın.
Biz kazandık. Bizim takım kazandı.
Bir dur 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 mu?
Lan reklam girdi beyler. Pardon.
Ay.
Evet başlayalım beyler. İşte.
Ben yanlış girdim dur.
Tamam çık gel sen. Aa global diye bir yere girdi. Ha biliyorum burayı. Ha.
Sen gel sen bu bölüme.
Bekle. Hayır hayır, ben o bölüm o haritayı sevmiyorum biliyorum.
Nereden çıkılıyor?
Neyse işte. Dur ezan okunuyor arkadaşlar. Ezan bitsin beklerim azıcık. Sırada şurada. Adamım benim bu şekilde askeri pantolon aldım.
Dur dur dur.
Tüm coin bitti.
Nasıl? Ya çıkmıyor bu oyundan ya.
Senin kaç coin'in var? 46. 46'ya bir şey bulsana. Üstüne.
Akif Bro, Akif Bro'ya.
Body'ye gel, body'ye gel. Tamam mı?
Arda ben çıkamıyorum. Yardım edin ben çıkamıyorum.
Hadi benim adamım ne tuhaf lan böyle. Clothing diye bak. Şu clothing yazıyor ya.
Ya ben çıkamıyorum diyorum.
Niye abisin? Ya oğlum. Help'e niye giriyorsun?
Evden biri kendini öldürüyor.
Quit yes.
He.
<laughs> Kendini öldürüyor. Sen de reklam mı? Neyse şuradan tişörtümün rengini şuradan prison değil de. Bende ne var? Nun mu? Yok. Polis var mı? Yok. Military. Aa bu var bende. Bak. Uf.
Yakışıyor.
Tank dedik. Lan bu ne?
Tankın rengini boyayabiliyor mu?
Oo nasıl oldum?
Ne bu?
Atlet reis.
Atlet.
Atlet spor. Nasıl?
Rengini değiştirebiliyorum atletin.
Ha, kırmızı yapayım mesela.
Oğlum ne saçma atletin rengini.
Kırmızı olsun lan. Lan paralıymış abisin.
Ya nereden giriyorsun? Customs'tan giriyorsun. Heat diyorsun.
Hayır hayır Heat demiyorum. Clothing.
Clothing.
Sonra oradan tişört mişört yazıyor orada.
Tişört. Polis diyor. Bak polis diyor.
Tişörtlere girdim, şuradan siyah var.
79 tişört.
Ben tişörtümün rengini değiştireyim, ne yapayım?
Aa, değiştirebiliyoruz.
Siyah yapayım. Yoksa uyumlu olması için başka bir şey mi yapayım?
Değiştirebiliyoruz.
Yeşil şu renk uyar. Aynen ben yaptım adamı.
Hangi renk yaptın?
Ezan da bitti herhalde, hadi.
Bitmemiş. Aa, ay şeyimizin şeyini değiştirebiliyoruz. Botumuzun rengini.
Ha.
Aha.
Ha evet, biliyorum biliyorum. Ben bekliyorum seni.
Ne yaptın rengini?
Ben mi siyah yap? Ay ben kahverengimsi bir renk yaptım. Yeşile yakın. Sen de aynen şu military green yaptım ben.
Olsun, ben niye onu yapayım Arda?
Hadi gel. Ben public'te ve o kastı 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 hadi.
Dur dur, değiştireyim. Heatfire ne ya?
Vallahi bilmiyorum.
Boots'um.
Aga niye kastı, bekleyeyim ben düzeltip geliyorum. Evet, gözlükler varmış lan burada, yeni bulduk. Şuradan ben kendime şöyle bir gözlük. Uy çok iyi yakıştı bak.
Aa, paramı harcadım.
Lan <laughs> bir şey olmaz kanka.
Aa, hayır.
Sorun yok, sorun yok. Tüm param bitti mi?
Hayır ya.
Hadi gel beyler, play multiplayer.
Ya. Ya bırak ya.
Oğlum tamam ya, ne olacak Allah Allah, çok oynamıyoruz bu oyunu zaten. GTA yani oynuyoruz da.
Bye.
Public'te bekliyorum seni.
Ya. Her oyun o.
Hala bunda mısın ya, hadi.
Bravo.
En altta Brown var, en altta. En altta, en altta. Los Angeles aynen o. Oh, oh.
En altta girdim.
Ben ona girdim.
Ben de girdim. Oo, yarış arabasıyla.
Oo yarış arabasıyla geldik lan. Bu Dodge Viper'a benziyor bence.
Anam ateş etme bana ya.
Ben öyle benzettim yani. Siz benzettiniz mi bilmiyorum.
Boş Viper. Hani bende bir tane yeşil araba vardı ya. Ona benziyor.
Gel de birbirimizi öldürmeyelim. Sen neredesin? Bak ben şuradayım.
Ben de oradayım. Arda.
Aha yanımdasın lan.
Hani?
Bakayım. Aha yanımdasın harbiden.
Vallahi mı?
Bak buradasın. Aha oradasın. Dur.
Aha gördüm.
Frene bas, frene bas.
Sakın vurma, sakın vurma bak.
Lan arkadaşlarım vuruyor bana.
Aa, bana da vuruyorlar Arda. Sana vuruyorlar. Hayır ölüyorum Arda, yardım et, ölüyorum.
Beni öldürdü. Senin neyse küfür etmek istemiyorum ama senin o it arkadaşın öldürdü.
Kim öldürdü? Mat. Mat diye biri.
Sarı bir tane.
Aa, bu gebertti seni bu. Roketle hem de öldürüyor.
Oğlum roketle nasıl kestin Allah aşkına ya.
Adam mı?
Harbiden manyak gibi gitmiş, roketle öldürmüş bir de. Utanmaz.
Aa.
Sen neredesin?
Şu an arabayla kaçıyorum.
Bakayım haritadan.
Arabayla kaçıyorum Arda, bırak arabayla birkaç. Yanıyor yanıyor ya. Hayır ya. Mat öldürüp duruyor benim şu mat.
Patladın mı? Öldün mü? Sen hangi renkli doğdun şimdi?
Gri.
Gri mi?
Hı hı.
Ben nerelerden gidiyorum? İllegal yollardan hop.
Lamborghini gel, Lamborghini gördüm.
Ah çok pis çarptım.
Lamborghini gördüm. O.
Ben niye bu Car Parking'de mükemmel kullanıyorum da burada niye kullanamıyorum ya?
Arda daha bu oyuna böyle çok
Ya araba kullan. Oo drift attım var ya.
ben de atıyorum evet. Çok güzel.
Drift. Oo iki teker. Oğlum ne oluyor lan?
Whee!
Ya drift dediğim bu değil de. Patlar anana bak. Şu otobüsü de patlatalım, can sıkıntısı beyler.
Vuralım şuradan bomba atarlı bir tane.
Bir saçmalık var.
O.
Tabanca sınırsız. Vuruşu. Değil mi?
Yani.
Niye öyle yapmışlar bilmiyorum.
Ben arkadaşımın şeyini dızladım ama neyse.
Arda sen neredesin? Bak bak.
Valla
Ben şu gidelim bak. Bak. Bak harita bak.
ben aha gördüm.
Vallahi mı?
Ve patlattılar beni senin arkadaşlar.
Ya oğlum senin arkadaşın Arda. Senin arkadaşın.
Ha benim kendi arkadaşım. Lan niye patlatıyorsun kendi? Ben mekandayım bu arada.
Ya ben nereden bileyim? Durmadan o mekana gelip durma ama Arda. Gidip duruyorum yani. Zor bulmak bir de.
Oğlum senin arkadaşların beni kesip kesip duruyor ya.
Bak. Söyle onlara beni götürttürmesinler ha.
Ay GT'leri beni yazıyor.
Oo. Yazılıyor mu Arda?
Sen gelince ne olacaksın oğlum?
Öldüreceğim onları Arda.
Dur sen miydin bu yanımda doğan? Dur bakayım.
O gri.
Evet.
Evet o Arda.
İn arabadan, in arabadan in.
Dur dur, savaşacak mıyız?
Vallahi yok savaşmayacağız. Biz birlikte dolaşalım. Gel.
Dur bakayım.
Gel neredesin? Gel.
Evet bu.
Evet buyum. Yanlış.
Aa yanlış.
Aa! Lan ne yaptın? Ne yaptın?
Aracı patlatacaktım. Aracı patlattım.
Patlatma, geliyorlar adamlar.
Adamlar geliyor.
Senin arkadaşın beni kesiyor.
Aa beni de öldürdü. Yazıklar olsun.
Aha <laughs> beni de öldürdüler.
Ya Pelkan ne yapıyorsun Pelkan ya? Ay get back'miş o, get back'miş.
Ayıp ya.
Pelkan değilmiş.
Ayıp ayıp vallahi ayıp yani. Jetpack'te polis kıyafeti giymiş bize artistlik taslıyor ya.
Polis kıyafeti bir de.
Bu video bugün uzun olacak arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın beyler. İzleyin, yaslanın arkanıza. Oruçlu olanların orucunu Allah kabul etsin.
Evet.
Oruç da bitiyor lan. Ramazan da bitti.
Vallahi ya.
Lan sen gidiyorsun. Dur sakin ol. Sakin ol. Sakin geliyorum.
Neredesin?
Sen orada bekle bakayım. Geliyorum geldim.
Arkadaşlar <laughs> gözlük taktım, çok komik oldu.
Hayır hayır hayır. Hayır ölmeyeceğim. Hah. Geldim, dur orada bekle. Aha yanımdasın. Bekle bekle.
Hani?
Bekle. Ve ne haber?
Aa!
Ne haber?
Hani?
Bak dur. Arkana bak.
Aa, ne haber?
Ne haber lan?
Sakın vurma bak.
Oğlum ya vuruyorlar vuruyorlar vuruyorlar.
Aa! Kim vuruyor?
Arkadaşım vuruyor.
Onu öldür Arda onu. Öldür onu.
Sen de vur roket atarla.
Nerede? Ay pislik herif seni.
Yok.
Kaçtı.
Aha burada.
Nerede?
Aha öldürdüm.
Hani bakayım. Nerede Arda?
Öldürdüm öldürdüm. Bak.
Bu sen misin?
Aha ben, evet benim.
Tamam.
Asker altım askerli.
Üstün asker. Üstünde de var.
Üstüm <gasps> Senin arkadaşın geldi beni öldürecek.
Aa. Nerede? Nerede?
Burada yanımda arabasını patlat, sen de onu öldürürsün.
Hani nerede?
Aa bak harita aşağı indi.
Ya ver git oğlum, sen kimsin bize vuruyorsun?
<laughs> Oğlum gaza getiriyor oyun.
Oo, bu öldü ya.
Oğlum Lamborghini ile bir manyak gibi gidiyor ama.
Çok kötü yandım, öldüm.
<gasps> Oo beni alan pro game.
Beni de öldürdü.
Aa beni de öldü. Gaz School öldürdü beni. Gaz School. Sen nerede doğdun?
Arda o yine mekanda doğdum ben.
Mekanda mısın?
Aha.
Geliyorum.
2 dakika kaldı oyunun bitmesine.
Bu arada biz Akif'le neyiz? Aa bomba yerleştirmişler.
Evet, biz Akif'le.
Biz Akif'le neyiz diye sormuşsunuz. Kuzeniz biz, söylemiştik daha önceki videolarda da. Biz ikimiz kuzeniz bu arada. Çok da yakınız.
Zaten bir. Evet.
Ay! Lan yanımdan geçti sandım.
Ha, gördün mü?
Sarı mı senin araban, gri mi?
Gri.
Benimki de gri. Aha geldim galiba, geldim. Aha gaz tukul yine beni öldürecek galiba.
Ay kaç oğlum bunun yanında.
Oha patlattı lan beni. Helal lan, o adam iyi oynuyormuş.
He.
Arabama bir de bomba yerleştirmesi var ya, sen hangi renksin?
Gri diyorum ya.
Geliyorsun galiba, gördüm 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 gördüm. Dur dur.
Bu musun? Aa gördüm. Oo, aracın güzelmiş, kırmızı.
Tabii oğlum. <gasps> Geldi senin arkadaşların.
<gasps> Vay pislik herifler. Gelin lan buraya.
Oğlum senin arkadaşların benden ne istiyor ya?
Asıl benden bir şey istiyorlar. Aracı patlat.
Ben onun aracına sıkayım derken kendimi öldürdüm.
Geber git.
Bu video bu 20 dakika olsun mu lan?
Aa! Ben daha fazla olsun.
Şu anda 13 dakika. 20 dakika yapalım ya.
Daha fazla.
Max.
Arda patlatamıyorum.
Daha fazla. Nasıl patlatayım?
Aracını patlatamıyorum arkadaşımı.
Harbi mi?
Vallahi.
Geliyorum bekle.
Bıraktım aracına bomba şeyine. Hadi ol patla.
Bomba şeyi mi patlı bıraktın?
Bıraktım da patlamıyor.
Senin arkadaşınla kapışıyorum ben, çok pis hem de. Tamam geldi geldi, ateş ediyor bana.
Lan bir git. Arda niye bunun aracı patlamıyor bak.
Aa sen misin lan o? Bana ateş ediyor. Ay Akif vay, bana niye ateş ediyorsun lan?
Sana ateş etmem, ben şuna vuruyorum bak.
Evet sen ateş.
Şu adama vuruyorum.
Anladım, gördüm. Gel biz birlikte gidelim ya. Takip et beni.
Kim bu? İndireyim ben bunu. Kim bu?
Kim kim kim? Nerede kim?
Bu aracın içine kimse yokmuş.
Yok.
<gasps> Pardon, vallahi yanlışlıkla vurdum.
<gasps> Patladı. Sen mi yaptın?
Yanlışlıkla vurdum.
Saldırdılar sandım oğlum. Manyak mısın? Niye ateş ediyorsun? Aa senin arkadaşın geliyor beni öldürmeye.
Yanlışlıkla vurdum. Hani?
Gelsin. Bekliyorum.
Nerede?
Burada.
Git geber git.
<laughs> Öldürdük lan.
<laughs>
<laughs> Adam uçtu oldu.
İkimiz team olduk Arda.
Ne haber?
Aa bak aracınla gidiyor, bak bak bak.
Hadi hadi hani. Öldür onu.
Lan bu benimkiymiş Arda. Bu benim. Aa! Ya ne vuruyorsun ya?
Kim?
Nice be? Sen öldürmüşsün.
Lan ben öldürmüşüm.
Arda ne yapıyorsun?
<laughs> Adama sıkarken ben öldürmüşüm ya seni. Dur dur, senin yanındayım. Senin yanındayım, bekle. Sakin ol. Yanındayım.
Arda 18.
Yanındayım.
Aa!
Bak aa buradayım.
Öldürmeyin lan beni. Şu seni gebertirim çocuk seni. Seni.
Neredesin lan?
Ben buradayım Arda.
Sen, ha tamam burada mısın?
Ha?
Adama diyorum neredesin lan?
Aa bak burada.
Aa burada.
Burada.
Lan sakin ol Akif, sana sıkıyorum.
Aa öldürdü.
Aa öldürdün mü?
Oo, oyun bitti, oyun bitti, oyun bitti.
Ben öldürdüm lan. Ha yo bitmedi lan.
Bitti bitti. Bak kazandık.
Aa bitmiş lan.
Kazandık.
Evet ama çok sardı var ya.
Evet.
Bir el daha atalım mı lan? Aha reklam girdi, bekleyeyim. Evet beyler başladık.
Bekle bekle.
Sardı bu arada. İnşallah siz de beğenirsiniz. Beğeni atmayı unutmayın. Bak videoyu izliyorsunuz beğenmiyorsunuz. Sinirim bozulmuyor da. <laughs>
Ne diyorsun oğlum?
Hayır Akif hadi.
Dur oğlum, reklam çıkıp duruyor yani.
Sü. Hadi.
Girmiyor, girmiyor. Bekle, ben çıkıp geleyim ya. Şu oyunumuzda reklam olup duruyor zaten.
Aa. Sü. Yakında ben bilgisayar videolar da gelir Akif'le.
Evet, bilgisayar videoları.
Aynen.
Minecraft mesela.
CSG Java sürümü Minecraft.
Ha, o var bende.
CSGO Valorant gelir.
Ben de bilgisayarlı Minecraft Ben bilgisayardan Minecraft oynayıp duruyorum durmadan.
Valorant gelir. GTA 5 gelir.
GTA 5
GTA 5 gelir.
Gelir.
RDR2 gelir.
Onu biliyorum mu?
Biliyorum.